Arkadaşlar bu video gereğinden fazla küfür içermektedir. Eğer küfür istemiyorsanız bu videoyu kapatabilirsiniz. Ama çok komik bir video oldu. İyi seyirler diliyorum. Videoya like ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, herkese merhaba. Bugün Spike hücumda milleti trolleyeceğiz. Neredesin Berke?
Bak, yanındayım Reis'in.
Sen ne aldın? Phoenix mi aldın? Gel. Gel reis.
Belli.
Kaçıyor.
Adam.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Oh siktir.
Vur at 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 at.
<laughs>
Oğlum siz mal mısınız amına?
Ya yanlışlıkla attık kanka, yanlışlıkla pardon.
Yanlışını sikerim bak senin ha orospu çocuğu.
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Öldük.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye küfür ediyorsun ki?
Senin gibi orospu çocukları dolu ya.
Sen bir orospu çocuğusun.
Baran'la iyi
Gel
Tamam sen ağzını
oynarız.
gel bunu öldürelim gel.
siktiğimin çocuğu sen.
Oğlum küfür etme lan. Başına bela olurum ben senin.
Lan ha.
Gel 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 gel.
Senin belanı sikerim orospu çocuğu senin.
<laughs>
Ya sıkıştıralım da bunu.
Bak oğlum sen.
Bak Q'sunu kullansın be.
Dümdüz edelim.
Amına kodum Allah olsun.
<laughs> Ne oldu lan? Antilop. <laughs>
Bana yedin hayırlı olsun.
Ölmüyor lan bu adam. Bekle dur adam. <laughs>
Spike yerleştirildi.
Oha ne yaptı lan o? Az siktir onu boşa kullandım.
Dur adam kör edeceğim bekle.
Eğlenmeye hazır mıyız?
<laughs> Aha ulti attı salak. Vay salak.
<laughs>
Salak mısın orospu evladı, yaşın kaç senin amına?
Oğlum küfür etme lan, terbiyeni takın.
İşini söyle, işini ona göre davranın.
Ultin doldu mu Resul?
Ne?
Hayır. Hayır.
Amına kodum.
Duymuyorum. Amına kodumun salağı seni.
Siktir git. Allah kadar piç seni.
<laughs> Amına kodumun piçlere. Oğlum ben oraya bir...
Ay atamadım. Hadi diğer adama attım yanlışlıkla. <laughs>
<laughs> Ya.
Amına kodumun kolsuz.
Bak. <laughs>
Av başladı.
Ananı ooo bana.
<laughs>
Düşman görüldü.
Kör etti onu.
Spike yerleştirildi.
Ya aa canı yok. Öldü.
Aa! Ne oldu lan, öldü mü fısık?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda. Arkadaşlar bir dahaki round geliyoruz. Ne oldu lan, ölüyordun ya.
Lan.
Aha Omen öldü, Omen. Gel gel Omen'ı öldürelim. <laughs> Omen ölüyor.
Ay.
Omen'ın bir canı var. Omen'ın bir canı var.
Şeyim kalmadı ha.
Cehennem geliyor.
Ya Omen'la vs atıyoruz biz. Ha öldü bile.
Zehir küreden salınıyor. Zehir yükseliyor.
Pardon bro.
Oha. Arkamda.
Zehir perdesi indi. Düşman düştü.
Ele aldı hadi.
Omen aslanım gel bakayım yanıma, sana bir şey göstereceğim.
Yaslarım sana ha.
Anlamadım.
Sussana.
Şunları sesini biraz kısacağım ya. Ne bağırdılar ama. Omen aslan kardeşim. Seni gözüm tuttu bak.
Aa, çattık amına koyayım.
<laughs>
Bomba dostum yolda.
Çattık amına koyayım. Aa! Lan salak beni yaktın beni.
Dur bekle canım var. Ay, gel gel gel. Hayır ya kaçırdık oğlum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Öldü.
<laughs>
Amaç ne ya reis?
Kanka pardon ya. Aslan parçası.
Ya ama ya hoş hareket değil ya bu.
Ya yanlışlıkla attım kanka. Kendimi boostlayayım derken sana vurdum yanlışlıkla.
Ya ama bunun yanlışlığı olmaz ha.
Yes be.
Oha kafayı da ona sönmedi. Oha onu da mı vurdum?
Helal be, helal be.
Ne sandın aslanım? Bizi boş insan mı sandın?
Son 30 saniye.
Bak aptal Phoenix'e bak.
Bir düşman kaldı.
Moruk ace atacaksın ha.
Ultim hazır.
İki canım var.
Ace yok mu ya? Ha? Ölümüne gir bence. At o köşeye.
Son 10 saniye.
Salsana ace hadi.
Düşman görüldü.
Window'da galiba. Oo.
Baba oynuyor ya.
Hepiniz gelin.
Siz rahat olun.
Aa.
Bütün dünya gelsin.
Aslanım sen rahat olsana.
Moruk. Moruk iyi oynadın ha.
Eyvallah.
Taşıyoruz yani biliyorsun.
Ama hemen şımarma ya, hemen şımarma.
Oğlum senin dilin ne konuşuyor lan antilop?
Hadi lan oradan göt.
<laughs> Götür. Sikeceğim oğlum, senin haberin yok şimdi. Bak şimdi hop.
Bak birim son, kalk oradan.
Çanta yolda.
Lan.
Çanta yolda.
Ya oğlum sen bizi kışkırtıyor mu, ne yapıyorsun? Deli mi etmeye çalışıyorsun?
Gel gel gel, sıkıştır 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 sıkıştır.
<laughs> Kamera şakası.
Ya Phoenix sen ne yapıyorsun Allah'ını ya? Tövbe tövbe.
Gel sen de gel gel Resul gel gel.
<laughs>
Atıyorum.
At at.
Beyler bak küfür edeceğim vallahi bak.
Sikler aman abi.
Aa, ışınlandı adam.
Abi öyle sikerler sizi işte, hadi siktirin gidin.
<laughs>
Hadi siktirin gidin şimdi. Beyler beyler kanalize.
Arkadaşlar bir dahaki round devam.
Ne?
Gel bir daha sıkıştıralım şunu.
Bomba dostum yolda. Dikkat dikkat.
Vay ipneye bak lan. Senden adam olur.
Çanta yolda.
Phoenix sen ne yapıyorsun ya? Bak Reis gelme.
Çanta yolda.
<laughs>
<laughs>
Beyler harbi söveceğim, az kaldı.
Kanka şaka ya. Sen hiç şakadan anlamıyorsun. Senin Brimstone senin yaşın kaç lan?
Brimstone, Brimstone. Smoke'lan.
Gel gel Brimstone'a gel gel. Gel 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 Berk arkaya gel.
Baba yaşında lan.
Tamam geldim geldim.
Brimstone seni de gözüm tutsun aslan parçası. Bak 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 ne yapacağım bak bak.
Aslan falan hayır diyor abisi.
Nasıl abisi falan hayırdır oğlum sana sen.
Gel bunu sıkıştıralım. Bak bak şuraya sıkıştıracağım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oğlum bana vurdun daha çok. Ha? Öldü.
Evet lan abisi.
Kasılma lan öyle. Oğlan.
Ne lan ne ayıptır oğlum sana hayırdır.
Bak Phoenix.
Ultim hazır.
Phoenix aferin.
Yük Spike yerleştirildi.
Aferin aferin. Oo çocuk öğrenmiş.
Ayakta kalan son oyun.
Amına koyayım sonumuzu oynayak lan kaşmer.
Babandır kaşımer lan.
<laughs>
Lan Brimstone bir sus ya.
Oğlum senin dilinde konuşuyor lan.
Bir sus, bizi bitirdin amına koyayım. Bizi bitirdin ya.
Bu çocuk kafa rengi ya Gamses. Gamses sen hayırdır kardeşim bizi bitirdin falan. Yaşın kaç lan senin antilop.
İyi sonu dedim ya.
Gel gel. Benim sana dedim diye. Oğlum var ya.
Yaprağım dedik ya.
Alzheimer var mı sende? Alzheimer.
Ne?
Alzheimer, Alzheimer. Lan siktirin gidin oğlum, bloklamayın.
<laughs>
<laughs> Çektik oğlum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aa, ışınlandı.
Işınlandı gel gel.
Nasıl siktim sizi? Ha?
<laughs>
<laughs>
Yaprağım sesini. İma olmazsa sikerim belanı. Sikerim belanı.
18 salise ya.
Allah belanı vermeye.
Son sayı.
Gel gel benim
Oğlum siz nasıl bir tarikatsınız amına? Nasıl bir takıma düştüm ben?
Benim son sen bunu istedin aslan parçası. Gel gel.
Yarrağı ye.
Hayır.
Beyler o hak etti. Bana yaptığınızı ona yap.
<laughs> Sen anam sikimi ya. Aha!
Hayır.
Yarrağı yedin sen şimdi ha.
Hayır.
Çanta yolda.
Bırak aha. Bir. Onu bir sıkıştıralım.
Çanta yolda.
Aa öldü. Adamlar öldürdü onu.
Böyle derim sizi ya. Öyle sikerler.
Düşman görüldü.
Biri sana gerizekalı derse ona de ki
Hadi lan.
Adam vurdu lan.
senin gibi öküz olmaktan iyidir haydi.
Eğer biri sana gerizekalı derse ona de ki adını sorduğunu hatırlatıyorum. Haydi.
Adamı kör vurdum lan.
Sağında.
Şu bombayı çöz artık ya.
Adamı kör vurdum. Adı
Hazırız.
<laughs>
Çanta yolda.
Ne yapıyorsun onursuz şerefsiz.
<laughs> Reis var ya tam piç ya.
Sen de gel.
<laughs>
Onursuz şeref. Onursuz şerefsiz dediğin kim lan senin?
Gel bir de Reyna'yı öldürelim.
Sen.
Gel onu hiç öldürmedik. Neyse.
Gel gel.
Yaşım 19 kardeş, senin kaç?
Yalan öldü. Tamam öldürdük oğlum sen çok heyecanlısın ya.
Beyler YouTube videosuydu. Chat'e yazıyorum kanalımın linkini.
Hadi yallah kardeşim. Yürüyün lan buradan.
Hadi lan.
Semtimden çekilin lan.
İşe yarayacağını mı sandın?
Abone olursunuz.
Beyler bir şey diyeyim mi?
Savunucular kazandı.
Beyler bir şey diyeceğim, dinleyin.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoları istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.